Anne baba olmaya karar verdiğinizde ilk yapmanız gereken işlerden biri otomatik pilottan çıkın. Artık hepimiz biliyoruz. Davranışlarımızın altında çocukluk döneminden gelen kayıtlar, inançlarımız, refleks davranışlarımız, duygu ve düşüncelerimiz var. Hatta erişkin yaştaki davranışlarımızın neredeyse yüzde doksan dokuzu, hadi literatür üzerinden söyleyelim yüzde doksan beşi refleks davranışlarımız. Yani düşünmeden daha o ilk yıllardaki sinaptik bağlantılarla oluşan, kodlamalarla oluşan, yazılım programı ile oluşan davranışlarımız. O ben dediğimiz şey, ben böyleyim dediğimiz şey daha geçmiş yıllara dayanan korkular ve yaşam planlarımız. Hal böyle olunca ve siz anne baba olmaya karar verdiğinizde otomatik pilot bize ne yaptırırsa, bedenimizde hangi fonksiyonları icra ederse biz o oluyoruz. Şimdi ne demek istediğimi örneklerle anlatmaya çalışayım. Mesela kadın anne olmaya karar verdi ama zihnindeki görüntü hep küçük yaşlardan beri anlattığı, annesinin anlattığı doğum hikayeleri. Ağrılar, acılar, sancılar, hele kendisi annesini o kadar yormuş ki yani ölümlerden ölüm neredeyse yaşamış annesi. Şimdi anne olmaya karar verince ister istemez zihninin görüntülerine bu resimler geldiği zaman, zihin bu cümleleri hatırladığı zaman beden gerilir, endişelere kapılır. Bir taraf der ki ya gebe kalmasan mı acaba? Bak gebe kaldığında sonuçta doğum olacak. Doğum olursa da ucunda bunlar var. Belki de ölürsün. Annenin başına gelenleri hatırla. O zaman beden bazen de gebelikten bile kendisini korumaya çalışır. Çünkü otomatik pilot ona diyor ki gebelik eşittir doğum, doğru doğum ama doğum da çok korkunç. Hadi gel biz hiç bu işlere girmeyelim. Mesela erkeksiniz, baba olmaya karar verdiniz. Baba olmak, ciddi sorumluluk almak, bir canın emanetini üstlenmek. Ama küçük yaştan itibaren hiç sorumluluk verilmediyse, hep el bebe gül bebe büyütüldüyseniz veya her işi yaptığınızda sen yapamazsın, sen edemezsin, sen beceremezsin, işte gene yanlış yaptın cümleleriyle yaşam planlarınız şekillendiyse beden baba olmaktan, yani bir çocuğun sorumluluğunu almaktan pekala korkabilir. E baba olmayı engelleyecek ne olur bedende? Bir bakarsınız sperm hareketliliği çok az. Bir bakarsınız hiç sperm yok.
Azospermi teşhisiyle bu sefer yardımcı üreme teknikleriyle gebelik tedavilerine başvurursunuz. Ama çok derinlerde bir yer baba olmaktan, yani sorumluluk almaktan korkuyorsa siz ne yaparsanız yapın sonuç istediğiniz gibi olmayabilir. Diyelim ki ailenin erkek çocuğu olarak bekleniyorsunuz, beşinci kızı olarak doğdunuz. Aile hayal kırıklığında ve daha ilk günlerden beri gördüğünüz, hissettiğiniz ve iman ettiğiniz şey erkek olmak daha değerli, kız olarak aslında aileme yüküm, bu bedenden memnun değilim, kız bedeni de ne kadar değersiz gibi gibi kodlamalarla büyüdünüz, evlendiniz. E bir tarafta anne olmak istiyor ama bir tarafta zaten kadın bedeninden hiç de hoşnut değil, kadınlıktan hoşnut değil. Çünkü en derinlerdeki bilgi erkek olmak daha değerli. Şimdi gebe kalacaksınız. Gebelik bariz olarak kadınlığı ifade eden bir değişim. Gebeyseniz artık erkek gibi olamazsınız. Erkek gibi olmaya çabalayan taraflarınız o annelik süreciyle çatışmaya girecek. Beden bu çatışmadan çıkmak için kendince çözüm üretebilir. Çözümü en bildiği şey, en güvenli alanı, kadınlıktan vazgeçip erkek gibi hayatı devam ettirmek. İşte onun için videonun en başında dedim ki anne baba olmaya karar verdiğinizde otomatik pilottan çıkın. Geçmişin hipnozlarından özgürleşin. Kendinizi güncelleyin. Neye uygun güncelleyin? Bir, biyolojinize uygun. Bedeninizdeki bütün organların fonksiyonları nasıl kendi amacına uygun rahatlıkla çalışıyorsa, üreme fonksiyonlarınız da, anne olma, baba olma rolleriniz de kendi yaratılış amacına uygun rahatlıkla çalışabilsin. Bedeniniz ve zihniniz ve düşünceleriniz anne baba olma alanında kendini huzurlu ve güvende hissedebilsin. Yoksa dış dünyadan gelen bir takım beklentiler, dış dünyaca oluşturulan bir takım kodlamalar ve sınırlamalarla, yani biyolojinizi yoran bir programla anne baba olmaya zorlandığınızda bazen bu süreç istediğiniz gibi sonuçlanmayabilir ve çoğu zaman da anne baba olsanız da hem bedeninizde hem ilişkinizde, çocuğunuzla olan ilişkinizde sıkıntılar yaşama ihtimaliniz çok yüksek olur. Otomatik pilottan, yani çocuk aklınızın yaşam planlarından özgürleşin. Konu gene özgürlüğe geldi. Konu özgürlüğe gelince hemen Dolunay'ın Özgür Kadınları kitabını tekrar hatırlatmak istiyorum. Özgürleşme yolculuğunda hem kadına hem erkeğe Rehberlik yapacağını umduğum, bu niyetle yazdığım Dolunay'ın Özgür Kadınları kitabını tüm kitapçılarda bulabilirsiniz. Sevgiyle kalınız efendim.